Yani üçte iki çoğunluk varsa biz devam edelim.
Üye sayımız on iki olduğundan Belediye Kanunu'nun yirmi ikinci maddesine ve Belediye Meclisi Çalışma Yönetmeliği'nin onuncu maddesine göre Belediye Meclisi üye tam sayısının salt çoğunluğuyla toplanır ve katılanların salt çoğunluğuyla karar verilir hükmü yer almaktadır. Meclisin toplanmasında üye tam sayısının salt çoğunluğu sağlanamadığı takdirde başkan gün ve saatini tespit ederek en geç üç gün içinde toplanmak üzere meclisi tatil eder hükmü yer almaktadır. Bu durumda en az on dört üyenin katılımı gerekmektedir. Şu an meclisimizde on iki üyemiz olduğundan salt çoğunluğu sağlayamıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi grubunun katılmaması sebebiyle de maalesef bugünkü toplantımızı ertelemek durumunda kalıyoruz. Evet, bu nedenle salt çoğunluk sağlanamadığından ötürü Şubat ayı meclis toplantımızı sekiz Şubat iki bin yirmi dört Perşembe günü saat on yedide, on yedi otuzda Bilecik Belediyesi Şeyh Edebali Kültür ve Kongre Merkezi Meclis Toplantı Salonu'nda yapılmak üzere tatil ediyorum. Ben katılan misafirlerimize ve meclis üyelerimize teşekkür ediyorum. Perşembe günü yapılacak toplantıda görüşmek dileğiyle birleşimi kapatıyorum.